Şu küçük parçası.
Hı hı. O mimari e, yapıya ait.
Hemen fark ettik ki burada önemli bir, e, özellikle dini açıdan, krali açıdan özel bir yapı grubu bulunmalıydı e, Garibin Tepesi'nde.
E, yeni tahribatlar var. Bazı kesici aletler, işte kullandıkları aletlerden kaynaklı bazı çizilmeleri görebiliyoruz. Tabii ki işte kullandıkları sudan, kaçakçıların kullandığı sudan kaynaklı e, bir takım bozulma süreçleri başlamış.
Yine kaçak kazılarla bakın burada gördüğünüz gibi mimari eser parçaları ortaya çıkarıldı. Bunlar hepsi bize gösteriyor ki burada çok görkemli, anıtsal bir yapı grubu var. Bu yapı grubu nedir? Nasıl bir mimariye sahiptir? Kuruluş amacı nedir? Tabii bunları kazdıktan sonra anlayabileceğiz ama ön bilgiler bize gösteriyor ki buradan çıkan aslan heykeli parçaları, yüzeyde bulduğumuz mimari blok parçaları ve kaçak